Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Hasan hocanız. Karşınıza kaynak önerir bir şekilde çıktım. Güzel bir kaynağımız var ve bu kaynakları inceleyeceğiz. Arkadaşlar kaynağımızın adı ünlü, ünlü bakın ünlü, çok ünlü arkadaşlar bunlar. Ünlü yayınlar. Yani bizim bu çözeceğimiz bütün soru bankaları, sorular düşündüren soru yağmuru. Adamlar size öyle sorular sormuşlar ki düşündürüyorlar. Yani acaba bu soru nasıl çözülecek? Bu soru kalıbı nasıl olacak falan. Yani soru kalıpları olduğu için, soru tipleri olduğu için, çok fazla soru tipleri olduğu için sen her soru tipi gördüğünde tabii ki de düşüneceksin. Yani ilk, ilk defa gördüğün o soruları hani düşünüyoruz ya, acaba bunun yolu nasıl olur? Acaba mantığı nasıldır? Acaba nasıl çözülür diye düşünüyoruz ya. O mantık aslında. Çok fazla soru tipi olması ve sorularının da işte Milli Eğitim Bakanlığı'na, yani hani örnek sorular işte L G S'dir, L G S tarzı sorulardır. Onlara yakın olduğu için sizi çok fazla üst seviyeye taşıyacaktır. Ve arkadaşlar içeriğine bakacağız, kesinlikle inceleyeceğiz tabii ki bunları. Şöyle matematik kısmımız var, Türkçemiz var ve fen bilimlerimiz var. Zaten bizler için de önemli olan nedir? Zaten bu üç ders çok önemli ve bu üç derse bakacağız, inceleyeceğiz. Şimdi düşündüren soru yağmuru var. Sizi yağmura, evet, soru yağmuruna tutacaklar arkadaşlar. Bu arada İzmir'de hava gerçekten böyle, bu hani düşündüren soru yağmuru dediğimde hemen aklıma İzmir'in hava durumu geliyor. Sağanak yağışlı. Aslında güzel. Yani uzun zamandır bekliyorduk böyle bir yağmuru. Çok şükür geldi. Güzel oldu. Ben çok seviyorum yağmurlu havaları. Ve yağmurlu havaya denk gelmesi de çok keyifli oldu. Çok güzel oldu. Bu arada şunları tanıtayım size. Bunları aldığımda çok küçüklerdi. Gerçekten küçüklerdi. Yani radyasyonu emiyor falan dediler ama bu em, emmiş, yani hiçbir şey kalmamış, bırakmamışlar. Bayağı bir uzamış bu. Bunun da şekli falan bayağı bir kaymış. Bu arada renkli kalemlerim var burada. Renkli kalemlerle o soru tiplerine bakacağız. O soru tiplerinin işte sizin için işte önemli olan yerlerine bakacağız. Sizlere biraz taktik vereceğim orada. Sıkıntı yapmayın. Şimdi soru tiplerine bakalım mı? Hadi gelelim soru tiplerine bakalım. Ben şöyle bir kaldırayım. Değil mi? Tek matematikten bakalım. Şöyle, şöyle birazcık böyle Türkçe ve ayrılamıyoruz ama şu fenden Türkçeden mükemmel değiller mi? Harikalar. Evet, birazcık ayrıldık, şöyle koyduk. Şimdi matematiğe bakalım değil mi arkadaşlar? Matematik kısmımıza bakalım. Şöyle bismillah diyoruz ve çeviriyoruz. Şurada atlamadığımız kısım şu beceri temelli sorular. Zaten onlardan bahsettik. Çünkü bizim için zaten önemli olan beceri temelli sorular olması. Temel bak. Günlük yaşam durumları ile ilgili be- becerileri ölçen. Bu çok önemli. Devretmesi, günlük yaşamla ilgili sorular çözmesi de size çok fazla şey katacaktır. Yani hayatta işte bir zorluk gördünüz, bir zorlukla karşılaştınız, hemen onunla ilgili bir çözüm üretebileceksiniz tabii ki. Bu sorular o yüzden bizim için çok önemli. Evet, öncelikle gelelim bir soru kalıplarına. Şöyle kalemlerimi ve ben şeyi çekmek istiyorum.
Şöyle kalemlerimi buraya koydum. Heh. Şöyle güzel bir şekilde bakalım. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz değil mi? Şu şekilde asansör sorusu vardı. Örnek sorularda vardı. Eğer örnek soruları çözmüş olanlar varsa asansör soru asansör konuşamadım. Asansör sorularını hatırlayabilirler. Evet bakın. Öyle temel soru falan çok yok. Hepsi yeni nesil soru görünüyor arkadaşlar. Şöyle sorulara bakıyoruz. Bakın bu tür sorular çözüldüğünde size taktikler vermek gerekirse şöyle turuncumu aldım. Bak soru köküne bakacağım. Öncelikle şu kısımda bak, şu kısımda senden ne istiyor bak şurada. Firma, evet bunu biraz karalıyorum. Bunu birisine hediye edeceğim. Senden ne istiyor bu soru? Burada sana anlatıyor aslında. Burayı kaçırmaman lazım. Burası çok önemli. Ve şunlar da önemli. Hani diyor ya arkadaşlar işte en az, bak burada var bak en az diyor. Şu en az çok önemli. En çok deniliyor. Bunları kaçırmamanız lazım. Tamam mı? Bu tür sorularda bunlar çok önemli. Şimdi okuduk okuduk okuduk. Bak yeni nesil soru çözerken sıkıntılar yaşıyorsunuz. Ya gerçekten yaşıyorsunuz. Neden? Çünkü uzun oluyor. Bak biraz daha uzun soru varsa bakalım. Bak bu tür soru. Bu fena değil, güzel. Hem de Hasan Bey demiş, mükemmel. Bak şimdi arkadaşlar bu tür sorularda, yeni nesil sorularda öncelikle yapman gereken şu. En başta okuyorsun ya bak. Hasan Bey ince bir borudan bir ipi geçirip uçlarını bağladıktan sonra taktığı bir kanca ile kravat askısı yapmakta ve bu askıları dolabına asmaktadır. Tamam, burası hikaye olduğu için biraz daha böyle hızlı okuyabilirsiniz. Ama şu kısma geldiğinizde bununla ilgili sana bilgiler verdiğinde burayı canı gönülden okuman lazım. Hasan Bey iki eş boru ve farklı uzunlukta. Tamam. Bak hemen aklında canlandır, iki eş boru var. Bak eş. Şuralar da önemli. Buraları da kaçırmıyorsunuz. Anlaştık mı? Okurken bu şekilde okuyacaksın. Önemli. Şöyle sorular oluyor. Örnek veriyorlar yani. O tür sorular var mı diye bakıyorum böyle. Evet, hızlı bir şekilde geçeyim. Şöyle hani örnek, heh, örneğin bak. Arkadaşlar bu tür sorularda hız kazanmak istiyorsan şurayı at çöpe gitsin. Buraya hiç bakma. Direkt örneğe bak. İkinci kısım dördüncü bölümdeki teknenin park yeri numarası yirmi dörttür. Bak. Örneğin vermiş sana, örneğin örneğin. Örnek vermiş. Bu tür sorularda örneğe direkt bakarsan sana zaten soruyu anlatıyor. Ya sana direkt şey diyor. Bu soruyu bu şekilde çöz diyor ya. Ya direkt söylüyor yani onu sana. Sen o yüzden bu tür sorularda biraz daha böyle çakallık yapacaksın. Hız kazanabilmek için oraya okursan, direkt örneği incelersen zaten sana çözüm gelecektir. Ben yeni nesil sorular nasıl çözülecek, onlarla ilgili taktikler vereceğim, onların videolarını çekeceğim. Hiç canınızı sıkmayın çünkü yeni nesil soru çözerken sıkıntılar çekiyorsunuz. Evet maşallah, yani şu soruyu gördüğümde e, gerçekten de düşünmeden olmuyor. Düşündürtüyor. Yani şu soruya baksana maşallah. Evet. Güzel. Çok renkli bir kitap olmuş. Gerçekten çok renkli bir kitap olmuş. Ben beğendim. Renk uyumunu falan çok beğendim. Güzel olmuş. Evet. Türk bayrağımıza. Bu tür soru da vardı. Hatırlıyorum, örnek sorular içerisinde vardı. Ve evet, bayrağımıza, bayrağımız hiçbir zaman yere düşmez. Ve her zaman onu kaldıran birileri inşallah olacaktır. Evet, bu şekilde şöyle gösteriyoruz. Hı.
Evet. Yani matematik soruları güzel. Gerçekten güzel sorular var matematik sorularında. Evet. Kareköklü ifadeler ve veri analizi. Bakın arkadaşlar. Çözebileceğiniz kaynaklar çok fazla var. Sizlere faydalı olabilecek kaynaklar çok fazla var. Gerçekten kaynak çok fazla var. Yani yeter ki biraz böyle çalışın. Yeter ki biraz daha böyle gayret edin. Yeter ki bir şeyler yapmak isteyin. Yapabilirsiniz. Bakın Türkçe sorularına bakalım. Türkçe de bizim için çok önemli. Ben bunlarla ilgili taktikler vereceğim sizlere. Hiç canınızı sıkmayın. Burada biraz daha böyle uzun olsun istemiyorum. Biraz daha soru bankaları içerisinde, yani soru kalıplarını görün istiyorum. Mesela işte sözcükler arası anlam ilişkisi kısmı var. Bu şekilde bir şey var. Yani parçalar var. Şöyle hemen ileriye alıyorum. Hemen ileriye alıyorum. Bakın şu matematik kısmında. Matematikte takıldığın yerler olacak mı? Elbette olacak. E sen bunları yani devam ettirebilmen için ne yapman lazım? Tabii ki kare kodu. Bak burada kare kodu okutman lazım. Kare kodu okutursan şu kısmı biliyorsun, kare kodu. Burayı okut, daha da okumaz, okunmaz artık. <laughs> Neyse. Burayı okuttuktan sonra arkadaşlar sizde bu soruların çözümleri geliyor. Çünkü video çözümlü diyor zaten bak. En başta video çözümlü diyor. Tamam mı? Burada anlayabiliyoruz zaten. Evet. Düşündüren sorular. Evet, düşündüren sorular. Güzel. Türkçe, Türkçe mükemmel ya. Yemin ediyorum var ya. Oturacaksın saatlerce paragraf sorusu çözebilirsin. Güzel oluyor, zevkli oluyor. Evet, Türkçe güzel arkadaşlar. İçeriği güzel, soru tipleri güzel. Sizler de görüyorsunuz zaten. Yani bizler bunları göstermemizin amacı zaten sizlerin görmesi. Sen bu soru tiplerini bir gör bakalım. Soru tipleri yeni nesile yakın mı, değil mi? İşte içeriğinde neler var? Bir onları gör. Ya çünkü siz artık yani soru tiplerini biliyorsunuz. Yani öğrendiniz yeni nesil soru tipleri nasıl, size nasıl faydalı olacak, onları zaten biliyorsunuz. Şimdi adam sana buraya gelip de TEOG sorusu sorsaydı anlamaz mıydın? Anlardın, senden kaçar mı? Kaçmaz. O yüzden ben size soruları gösteriyorum, soru tiplerini gösteriyorum ve sizler de bu şekilde faydalanıyorsunuz. Evet, matematik, fen bilimleri, inkılap tarihi ve tüm dersler soru bankası da var arkadaşlar. Bakın tüm dersler. Evet, burada inkılap tarihi ve Atatürkçülük kısmı var. Yani istediğiniz her türlü kitapla ulaşabiliyorsunuz. Evet, matematiğe baktık, Türkçe'ye baktık. Tabii ki şöyle hemen atıyorum şunları kenara. Tabii ki zarar vermeden canlarımız bunlar bizlerin. Evet, fen bilimlerine geldik, baktık. Ünlü yayınlarının fen bilimleri nasıl acaba? Hemen geldim. Tabii bizim için önemli. Fen bilimleri de çok önemli. Şöyle hızlı bir şekilde geçiyorum. En ince ayrıntısına kadar bakın istiyorum arkadaşlar. Mesela evet, mevsimlerin oluşumu ile ilgili e, çok güzel. Görselleri çok iyi. Basımı çok iyi. Çok net. Yani böyle siz okurken sizi yormuyor arkadaşlar. Her şey belli. Bakın güzel. Soru tipleri gerçekten de güzel. Bakın bir tane sayfaya kocaman bir soru yazılmış. Yani bunu da düşünmeyeceksin de ne yapacaksın? Ama düşünmek lazım. Bazen de düşünmek lazım. Yorum yapabilmek için biraz da düşünmek lazım arkadaşlar. Gerçekten öyle oluyor bazen de. Evet, bu şekilde görüyorsunuz soru tiplerini. Gerçekten kaliteli soru tipleri var.
E tabi biz size diyoruz yani, e, değil mi? Bu kuralı biliyorsunuz değil mi? Adenin, timin, guanin, sitozin. Adeninin karşısında timin, guaninin karşısında sitozin gelecektir. Hemen bak bu tür soruları bazen şu zincirden dolayı kaçırıyorsunuz. Mesela bu zincirin devamı bu diye düşünüyorsunuz. Yani bakın burada sizi e, zortlatabilecek şeyler var. Buralara dikkat etmeniz lazım. Anlaşıyor muyuz? Bakın bu şekilde çizmiş adam. Sen bu şekilde düşüneceksin. Yani e, bu tip sorularda biraz daha böyle dikkat gerektiriyor. Dikkatli olmak lazım bu tür sorularda. Sizler de zaten sizlerden kaçmaz zaten. Ben sizlere biliyorum. Ben sizlere güveniyorum. Evet, süper süper, çok güzel. Çok beğendim ben soru tiplerini. Gerçekten de güzel. Faydalı olabilecek mi size? Çok faydalı olacak. Hemen şöyle bakalım. Yani sıkıntısı falan var mı diye bakıyorum şöyle. Yani gayet basımı falan da çok iyi. Çok hoş. Böyle çok gözü yoracak tipte değil. Basımı güzel olduğu için cevap anahtarı zaten burada var. Dediğimiz gibi arkadaşlar burada yine kare kodları var. Kare kodlardan da gene öğrenebilirsiniz. Evet, çok güzel olmuş. Şu renklendirmeleri çok hoş olmuş. E, hayırlı olsun. E, İnşallah size de çok faydalı olur. İnşallah e, bu çözdüğünüz sorulardan yakalarsınız, görürsünüz inşallah. E, da faydalı olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. E, biz sizleri çok seviyoruz. Sizler de her zaman bu şekilde tabii ki kaynak önerisinde bulunacağız. Sizler de bizlere destek olabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de videoyu beğenmeden çıkmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.